Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle başlamak istedim. Neyse, her zamanki gibi başlayayım. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Bugün hiç video oyun videosu çekmeyeceğim. Direkt YouTube'a gireceğim ve YouTube'dan video çekeceğim. <clears throat> Bu arada hep video çekmeyeceğim diye bir şey. İşte hep böyle şey çekeceğim diye halim yok yani ona. Bakın bir ay önce bu buna çekmiş altı kulüpten on iki istek gelmiş. Benim bir istek geldi. Lanet olsun. Herkes Osmanlı tokadı yap, püş yap diyor. <laughs> Yaptım herkesine. Kaç saat önce ya da kaç gün önce? Bir hafta önce mi? İki hafta önce mi? Bence saat yok.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ekibimle beraber gülmeme challenge yapıyoruz ve kendi videolarımızı ve birinci serisi çok güzel izlendi ve like geldi.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu Emre Gül e, şey, dur bir dakika sesini kısacağım.
Biz de bunun ikinci serisi.
Emre Gül şu Mami Eren'e şaka yapmadı mı ve e, Mami Eren demişti hani sen bir daha benimle görüşme falan demişti.
Umarım beğenirsiniz. Evet. Suriyeli.
Çocuk söyleme.
Sen beni buldun falan demişti. O videosunu izledim. Hatta size birazdan gösterebilirim bu video bittikten sonra.
Tamam.
Hatta isterseniz şimdi göstereyim.
Ondan sonra Kaşar
Bakın şimdi burada hepiniz izlemişsinizdir zaten ama izlemeyen kişiler için diyorum. Burada arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ee, şuradan Emre Gül aboneyim ama
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış? İzlediniz ve bitti. İlk videom Mami'yle. Ya Allah. Oğlum tokat yerine gelirse ben gülerim.
Ben
He.
ha burayı inşallah göster arkadaşlar.
Tamam.
Ama gerek kalmadı.
Gel gel gel.
Karşıya orayı izleyeceğiz. He, hakem var karşıya.
Hayır.
Hocam, hocam kim gülerse söyler.
Bakın arkadaşlar şimdi şöyle sesini vereyim.
Oyun yirmi bir challenge olduğu için.
Başlasın gel.
Ulan daha başlamadan gidiyorsun ya. Hararet yaptı arabamız arkadaşlar. İki saniye sonra tek...
Sen farkında değilsin lan. Bitirdin lan şu hareketinden sonra bizi.
Video bakacağım kanka.
Buradayken Emre Gül'le neydi?
O gece o kızın okulu yapmayacaktı.
Ben kimseye yapmadım, beni böyle Hocam bir dakika dur dur.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Ama sen öyle laf atıyorsun.
Hocam gerçekten kalben söyleyin hocam.
Ama tam gülmedim, gülümsedim.
Yüz dişim gözüktü.
Harbi mi?
He, Emre şöyle, şöyle kafanı yan çevir.
Dişin gözükmeden gülebiliyor musun?
Bir saniye dur be.
Emre sen de vuruyorsun.
Niye sen vuruyorsun
Ama
Sen de mi güldün?
kanka?
Yok ben gülmedim.
Herkes vuracak.
Hepimiz mi vuracak?
Tabii herkes birer tane.
Öyle mi?
Yok oğlum ya, şişirirsin biraz.
Aa, çok iyi.
ağzını sıçtım Mami.
Yavaş vur.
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 Ben kıyamam.
İyi ki kırma.
Kaşar dediğin için.
Oo.
Tamam devam et.
Oğlum adam kafaya vurma, inanacağım amca.
Devam. Kanka dişin gözükürse de
Kanka gel gel.
Tamam. Evet evet.
Tamam.
Başlasın.
Keşke böyle bir şey yapmasaydım.
Ya bir sakin ol.
Battal Gazi geldi.
Ya bir sakin ol.
Emre olur.
Şimşek kızı.
O geldi. O geldi.
Gel.
O geldi.
Güzel güldün gel kanka.
Kanka tokat yok zaten.
Güzel de. Kanka evet gel.
O ananı. Oğlum bir şey, ben yanmışım.
Şişirdi.
Yavaş.
Ananı.
Of.
Abi ben acırım, dayanamam.
Oğlum.
Ense köküm.
Nasıl vuruyorlar? Sinan sen acısan.
Allah'tan acımış.
Tamam. İlk videomuz bitti. Yeni videomuza geç.
Evet.
İlk videoda iki kişi yedi şamarı.
Ben gülmem ki.
Ben...
Tekrardan.
Baştan mı arıyor?
Yo, baştan olmaması lazım.
Göstereyim dakika ama neyse.
Neyse oradan geldiği yerden şey yaparım. İlerletemiyorum bunu.
Altına bez bağladılar mı burada?
Evet tatlı bir çocuk. Hadi amca da bakalım. Amca lan amca amca.
Ne yaptılar Sinan?
Amca.
Altına bez mi bağladılar?
Güldü.
Güldün.
Gülmedim ki sana soru sordum.
Canım sesin tam gelmiyor. Ay.
O telefon kimin ya?
Telefonu yap.
Konuşmak da mı yasak oğlum?
Yok yasak değil mi? Konuşurken gülesim geliyor.
Bir şey söyleyeyim bak.
Vay be. Ne videoydu.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu böyle olmayacak.
Kendimi zor tutuyorum.
Adam yapıyor, kendi tutuyor, onu gülmemiş sayıyoruz. Bu bence bu gülmüş olması lazım.
Aynen.
Sen de aynı şeyi yaptın.
Tamam.
Evet.
Ama yok kardeş, burada fazla gülünecek bir
O olmaması lazım.
Tamam. Bundan sonra o zaman...
şey yoktu ki.
Ama tamam var, Emre'nin mesela suya gidip ölecek gibi ben orada mesela gülüyordum.
Yani.
Ama o, bu olmam, bu da olmaması lazım.
Ha. Ha, dişimizi istesek göster. O zaman tebessüm dahi tokadı yer.
Aynen. Kıt sesi bile
Tebessüm ne?
Tamam.
Yok anasının nikahı hiç nefes almasın.
Hayır konuşuyor ama tabii.
Tebessüm.
tebessüm.
Tebessüm ben hep gülüyorum.
Yani gülmeye yakın bu tebessüm.
O zaman tokadı yersin.
Senin yanakla, yanakların da kırışmaya başlamış.
Ama gülmüyorum. Sen bana durduk yere vurdun.
Güldü. Güldü.
Videoya mı başladık lan? Hemen güldüğüne bak.
Bana ne?
Başla.
Tamam. Başlasın.
Emre sen videoya başlamadan güldüğün için sana tokat atmıştı.
Ben böyle yaparım.
Evet.
Ta Aa, tamam.
Vuramadım lan.
Vurdun. Bir.
Vuramadım. Kaydı.
Ama bana güldü, ben vurmam.
Başla. Başla. Burada da Sinan, Emre, ben varız arkadaşlar.
Oğlum vursanıza.
Ne zamanlardı be? Lan kardeş eski karıştırıp duruyorsun.
Oo, milyon burada bayağı bir alınmış olmuş yani.
Ajitasyon yapıyorsun. Parayı da buldunuz. Arabada şoför de yapmışsın.
Ama <clears throat> televizyonun bu kadar beni nasıl yaptı acaba?
Ya bir tur attır da gezelim şöyle.
Senin ömrün olur ya.
Bakın yani
Gezdirmez olur muyum? Şoför! Sür oğlum arabayı!
altı bin yedi bin olmuş.
Lan lan.
Lan çık!
Çekmiyor.
Lan lan
Ama elinize gösteriyorsunuz abi ya. Ya bunu bak, bu videoyu bildiğim için başında güldüm.
Gel güldür.
Gülmüş ilk yerinde güldüm ya.
Gel güzel gel, boş ver. Enseni görsün.
Abi sen sen takma.
Yemin ediyorum. Kanka çok...
Abi çok hızlı vuruyor Mami, sen insan dersin ya.
Sinan sen, sen az şerefsiz değilsin.
Ben yavaş vurdum.
Evet.
Sağ.
Gene bak bu geliş güzeldi.
Evet.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Tamam, bu videoyu geçtik mi?
Geçti. Az kaldı. Burada bana vurmuştun. Onu daha yeni gördüm.
Sen de bana vurmuştun.
Yok, onu daha yeni gördüm.
Arkadaşlar bak aranızda dövüş çıkacak gene. Bu kez ayırmam.
<laughs>
Hı.
Tamam bu, bu hangisi? Oğlum bunu kapat lan, nereye girdin?
Buralar kaçın. Ha.
Bak bu video işte ya. Arkadaşlar bu videoyu izleyin.
Bu gerçekten çok güzeldi.
Bu videoda çok güzel oyunculuklar, çok güzel bir şekilde yazılmış bir skeç.
Skeç var.
Aynen skeç tarzında. Hocam çok eğlenmiştik. Siz de izlerseniz sevinirim.
Hocam gülmeyin ha.
Başla.
Yapıştır gelsin.
Seni bir ziyaretimiz belli. Çocuklar birbirini görmüşler. Face'te birbirlerini dürtmüşler. Instagram'dan like atmışlar. Benim oğlan da az fırlama değil aslında.
Babacığım estağfurullah.
Estağfurullah mı?
Efendim ben galerici adamım. Instagram, Facebook bilmem. Kızımda boya, hata, darbe hiçbir şey yok. Gün ışığı görmedi, elinden çek el değmedi.
Teşekkür ederim hanım kızım. Teşekkürler.
Neye bakıyorsun lan?
Gel Mami.
Şimdi sıçtım ağzına.
Senin o şeklini o şekle döndüreceğim.
Şimdi bunu ne zaman izlesem gülerim. Yani gerçekten bu benim hayatımda önemli. Yumruk da vursanız önemli. Bu benim hayatımdaki en sevdiğim skeçlerden bir tanesi.
Ya arkadaşlar ben de gülecek oldum. Da ben de gülmeyeceğim lan.
Ben de İstemeye gittiğim kız eğiliyor.
Hadi abi ben de katılırım hadi. Hadi ben de katılırım hadi.
Kahve verecek.
Ben de katılırım.
Emre de kızın bakıyor. Lan neye bakıyorsun lan? P***yim, yengen olacak kızın öyle bakılır mı kıza?
Bir dakika bir daha alabilir miyim?
Eğiliyor.
Bırakın bir sefer güleceğim.
Gerçekten bu benim hayatımda.
Ama tabii gü gülersem.
Gel Mami. Teşekkür ederim hanım kızım. Teşekkürler.
Neye bakıyorsun lan?
<laughs>
Gel Mami.
Şimdi sıçtım ağzına.
Senin o şeklini o şekle döndüreceğim.
Şimdi bunu ne zaman izlesem gülerim. Yani gerçekten bu benim hayatımda önemli.
Ben onu rol amaçlı yaptım.
Oğlum soğancık muancık var ya.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Beyincik onları.
Bak elin çekti daha şey.
Yani komikmiş. Arkadaşlar
Aynı bu şekil vurmuş.
onu şuna yapıştırırlar mı acaba?
Benimkiler ki, bak benimkiler ki ben biliyorum.
Görmedim ben gülüyordum. Den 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 den
Hiç.
Bunun devamında ben Sinan'ın
den.
Aynen.
Neyse
sahnesi de güzeldi.
Aynen.
videoya <laughs> başlamışım ben de, Allah Allah.
Devam etsene.
Görüyorsanız çocuklar birbirini tanısınlar, baş başa bir konuşsunlar.
Tabii efendim.
Hayırdır lan, ne gerek var? Buyurun.
Çok iyiydi ya.
Bura.
Ama orada.
Birisi gülsün diye bekledim.
Aha. Bak.
Orada.
Yemin ediyorum çok güzeldi.
Bu sahnenin burası da çok iyiydi.
Kesinlikle.
Ee, Sinan'a şey yapıyor. İşte hayırdır lan diyor babasına. Buyurun çocuklar birbirini tanısın deyince kızın erkek kardeşi ya.
Hayırdır lan.
Hayırdır lan diyor yani kızı götürmesine babası da böyle yapıyor.
Tabii ki de
Tokadı bir koyuyor. Buyurun efendim. Eğlenme.
Bak diğer videolarda da.
Ha, Emre, Emre ağzını yüzün şuraya deyip kanamasın.
Durun bir dakika arkadaşlar.
Telif yeriz.
Diyeceğim daha. Ha.
Gel gel.
Lan kim vurdu az önce?
Bu
Mami.
Kim vurdu? Abi sen vurdun.
manyak mısın oğlum ben ne alakam?
Yandım o.
Tamam şimdi ben şimdi ben vuruyorum.
Camın oldu.
Heh, sen de.
Kafaya niye vuruyorsunuz oğlum lan? Şuraya vur.
Böyle yavaş. Sinan sen birazdan güler.
Oğlum Sinan.
Sen birazdan güler.
Tamam da ben yine de... Kardeş siz kişi
Kardeş.
Sus.
öldürüyorsunuz.
Oğlum öldürüyor dedim sana.
Ha sus sus sus.
Şu şey
Aldım.
Dur lan dudağın gelmesin.
üstündekine bak arkadaşlar. Yani bu
Ne bağırıyorsun? Gözünü seveyim ben.
O gülünce biri arkama çekiyor amına koyayım.
Ya ben ki bak tamam burada gülecektim ama şurada Emre'ye vurduğunda da gülecektim ben ya.
Gel gel.
Herhalde bu.
Of.
Oh my god.
Mami sen çok acımazsın kardeş.
Kanka böyle ses. Vur.
Ses mi adam mosmor oldu lan.
Adam yok.
Güneş yanıyor gibi oldu.
Kanka beyaz yerin var mı ya?
Şuraya doğru vur.
Ha.
Ben de krem çalayım.
Heh, sen de. Sinan da krem.
Eli de ağırmış ya.
Sinan da krem çaldı.
Sinan eli de ağırmış ya.
Başlıyor. En sevdiğim video buydu.
En son kezekten sonra artık gülesim gelmiyor.
Aynen.
Bu da Emre ile çektiğimiz farklı bir video. Emre oluyor
hı.
Hakan yazıyor.
burada.
Hı.
Hala erken canım, ben her gün bir ton çocukla uğraşıyorum, gözünü seveyim ya. Tamam hele kapat, müşteri geldi, kapat.
Bunlara bak.
Bu benim oğlan Emre. Biraz hiperaktif. Buna binicilik, okçuluk falan öğretirseniz sevinirim. Sen Allah seni. Tut bakalım elini. Oğlum sen gel bakalım. Gel. Bak oğlum. Bunu böyle takıyorsun. Buradan tutup çektikten sonra bu yayı bırakma. Oğlum sen harbi ya. Harbi senin o aşağı in. Emre
Abi daha bile olmaz abi.
Dur dur.
ağzını kapat.
Dur dur.
Hiç gerek yok.
Zaten zaten var.
Gel direkt yat Emre bırak. Bırak bir tut yat.
Ben krem istiyorum.
Düz, bir şu enseni düzgün aç.
Emre'cim bak sakın alın.
Bak.
Arabada lastik atma lan, tamam mı oğlum? İyice yaklaş bak bakalım.
Abi yüzümde bir şey var mı? Çok kötü abi.
İlk dersimizin de sonuna geldik. Baban da geldi zaten. Bir daha da böyle yani şeyler yapma, tamam mı? Emre gel.
Gülmedim mi?
Evet tamam.
Acıdan gülemiyorum bile.
Tamam.
Alıştırdın adamı, Emre gel diyor.
Bak bu da çok güzel. Bir skeçti hocam.
Yani sen altı lira var mı? Yok mu? Of ya.
Pardon.
Ne oluyor?
Peki sen bir şey.
Güldü. Güldü.
E beş lira var mı?
Güldü.
Yok oğlum mal mısın?
Güldü.
Buna gel.
Yani bari beş lira mı yok ya?
Güldü, güldü, güldü. Yat, yat, yat.
beş lira yok mu?
Vur lan vur, güldü.
Ya oğlum
Aa!
Vur lan vur, güldü.
beş lira nereden olacak?
Lan bitti.
Evet.
Lan nasıl vuruyor?
Ne oldu? Hayırdır?
Ne çabuk bitti lan.
Peki.
Ben anladım senin derdini.
Ne oldu?
Börek mi alacaksın?
He.
Hangi lahmacun yaptı da.
Bu da babam altmış beş yaşında. Gerçekten babam altmış beş yaşında
Ben gülerim.
Altı lira lahmacunlar.
gerçekten G T A.
Amcamdan da iki lira.
Gerçekten G T A oynuyor arkadaşlar.
İki üç gün para biriktir. İki üç gün para biriktir.
Yavaş mı canım?
Kezekten sonra imkanı yok gülmek.
Yani ya para biriktirip ne oluyor ama ya?
Babam gerçekten G T A oynuyor.
Biriktirmeyeceğim ben ya. Sıkılıyorum artık para biriktirmekten.
Ee, şu anda oynuyor. Harbi oynuyor ama.
Babaannenin telefon aç bakalım.
Bir videosunu almıştım.
Bunda vardır.
Yani hep babaannemden mi alacağım?
Baba ne yapıyorsun? G T A mı oynuyorsun sen gene?
He gel lan.
Bak anama, anama ne? Dur dur. Ana! Babam gene G T A'yı açmış, G T A oynuyor. Taksi görevi almış, kazandığı parayla pavyona gidiyor. Hele bir ekmek al desen almaz ha.
Hani yukarı çıkarsan sen ağzını yırtarım. Çocuk gözümün önünde ne yapıyor?
Lan seni! Ben de var!
İki. Ama bak iki ya. Güldü kanka.
Bak!
Ya.
İkili combo.
Ama ama.
üç bin lira beklesem altı lira oluyor.
Kanka ikili combo. Hocam ilk birden güldü şimdi. Şurana vurayım.
Aynı anda gün
Neyse ben videoyu kapatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kapatıyorum.